İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Evet, herkese iyi akşamlar.
Bugün maça herkesin de gördüğü gibi, hemfikir olduğumuz gibi iyi başladık. Net pozisyonlara girdik. Ee, özellikle ilk yarı attığımız goller, girdiğimiz pozisyonlar. E, defansif, ofansif ikisini de e, çok doğru bir şekilde yaptık. Hareketliliğimiz e, çok iyiydi, yerindeydi. E, net pozisyonlara girdik, goller attık. İlk yarıyı dört sıfır önde bitirdik. İkinci yarı rakibin de on kişi kalmasıyla birlikte e, oyunun daha çok bizde olduğu, topun bizde olduğu, yine pozisyonlar aradığımız bir maç geçti. Aslında e, belki e, rakip on bir kişiyken daha net pozisyonlar buluyorduk, daha geniş alanlar e, buluyorduk. on kişi kaldıktan sonra biraz daha e, rakibin e, savunma, e, on kişiyle daha çok savunmayı tercih etti. E, zaman zaman tabii ki atakları oldu. Hepimizin de tabii ki hemfikir olduğu gibi ligin iyi takımlarından biri Kayserispor, e, iyi futbol oynayan, e, etkili bir takım. Son hafta iki tane, e, son iki maçta attığı yedi golle buraya gelmişti. Bugün maçın genelinde istediğimiz gibi bir oyun oldu. Burada bizi her zamanki gibi oyunumuzu e, geliştiren, iten taraftarımıza da çok teşekkür etmek istiyoruz. Yine muhteşemdiler. Beraber şampiyonluk yolundaki yürüyüşümüzde bize inanılmaz bir destek veriyorlar. Onlarla birlikte gerçekten burada özellikle kendi sahamızda bu atmosferi net bir şekilde yaratıyoruz. Oyuncularıma da teşekkür etmek istiyorum. Yani maçın başından sonuna kadar aynı ciddiyetle oynadılar. Bu da önemliydi. Rakibin on kişi kalması, aldığımız sonuç hiçbir önemli değil. Ciddi, istekli, disiplinli bir oyunu ortaya koyduk. Bunu tekrar salı gününe yansıtmak istiyoruz. Onu düşünüyoruz. Devamında tekrar kendi sahamızda önümüzdeki pazar bir maçı oynayacağız. Ama takım olarak bugün gerçekten moral olarak da bizim için önemli bir galibiyet aldık. Oyuncularımıza ve taraftarımıza bu anlamda teşekkür ediyorum. Aslında hem benim için hem oyuncularım için en önemli şey bu sezon. Yani burada biz şampiyonluk yolunda yürüyoruz. Benim için de, işte Dries için de, Rashica için de, Mata için de en doğrusu bizim için en değerlisi Galatasaray takımını şampiyon yapmak. Ondan sonra tabii ki burada ne olacağına oyuncularımızla ilgili bakılır. Benim açımdan soruyor olur, soruyor olursanız tabii ki ben buraya gelirken de bir şey konuşmadım. Buradan sonra da tabii ki Galatasaray benim için çok önemli, çok değerli. Burada olmak benim için büyük bir şans. Çünkü çocukluğumda hayalimdeki takımın başındayım. Bu benim için büyük bir mutluluk. Onun yanında da hiçbir şekilde zaten biz maddi anlamda da sezon başında bir şey konuşmadık. Bundan sonra da bir şey konuşmayız. Yani bana burada şans verildiği, hizmet etme şansı verildiği sürece burada olmaktan büyük gurur ve mutluluk duyuyorum.
Evet.
Sorusu başka. Bir tane daha alalım.
Fotomaç nokta com nokta tr Enes Cevahirci. Hocam.
Ben o şeyi düzelteyim, onu ben de biliyordum, çok şey yapmayayım dedim. Mertens'in tabii ligde yirmi beş maç oynadığında sözleşmesi uzuyor. Ama zaten Mertens devam etmek istediğimiz oyunculardan biri. Yani burada ligdeki yirmi beş maçı doldurduğunda otomatik uzuyor ama gerçekten hem bizim, benim çok değer verdiğim, taraftarımızın çok değer verdiği önemli oyunculardan biri. İşte onlarla ilgili de sezon sonunda tabii ki şey, bir kere çok memnunuz, mutluyuz. Yani saha içi, saha dışı gerçekten Mata bize inanılmaz bir destek veriyor. Saha içi, saha dışı. Yine Rashica oyunuyla, karakteriyle gerçekten müthiş bir profesyonel. E, hepsiyle çok mutluyuz. Sezon sonunda tabii ki e, ne yapabileceğimizi, gelecekle ilgili e, düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Ya şöyle, bugün özellikle e, kupa maçında da geçtiğimiz hafta kullanmadığımız oyuncular e, veya az kullandığımız oyuncular, hem onları bir yandan e, kullandık. Mesela yani Yunus'ta, Barış'ta, Mitchell'de, e, Kaan oyuna girmeyen oyuncular ama onları e, bu maçta kullanamadık, sokamadık. E, aslında onlar da oynamayı hak eden oyuncular. E, bir beş değişiklik hakkımız vardı. E, rakip de on kişi olduğu için e, iki forvete burada e, döndük. E, devamında da e, diğer oyuncu değişikliklerini yaptık. Burada bir yandan çok aslında aşırı sarı kartlı oyuncuları çıkartmayı düşünmedik. Çünkü maçta bizim elimizde gitti. Yani çok kritik bir şekilde hamlelerin olacağı bir maçtan çok topun bizde olduğu bir maçtı. Ama bir yerden de oyuncuları da ilgili değişimleri yaptık. Mertens'in tabii ki hem maç eksiği var hem bugün sarı kart görmüştü. Onu oyundan aldık. Ama genel olarak baktığımızda yani ofansif anlamda bize daha çok yine skora götürebilecek. Çünkü biliyorsunuz bu yarışın içerisinde e, gol de çok önemli, gol de çok değerli. Yani sonuçta ikili avaraj önemli, e, gol avarajı önemli. Hepsi bir yerde önem kazanıyor. E, gol yememek bugün bizim için önemliydi, değerliydi. Yine gol yemeden kapattık. E, bir yandan da e, attığımız gollerin dışında buna da gol yemediğimiz için çok seviniyoruz. E, yani aslında e, tabii ki e, bu sezon değişik bir sezon. Birincisi Dünya Kupası arası oldu ilk defa e, Kasım ayında. Devamında tekrar başladık. Hadi Dünya Kupası'ndan gelen oyuncular, e, sakatlıklar, e, o süre içerisinde sakatlıklarımız oldu biliyorsunuz. Icardi'nin, Oliveira'nın sakatlıkları oldu. E, Mertens Dünya Kupası'na gitti, Torreira gitti. Yani burada tabii ki tekrar oyuncuların gelip takıma adapte olma süreçleri biraz e, süre aldı. Devamında tekrar o ivmeyi yakaladığımız anda e, tabii ki ülkemiz çok büyük bir felaket yaşadı. Tekrar durdu istemediğimiz bir şekilde. Devamında tekrar maçlara başladık ama şöyle oyun olarak belki mükemmel işler yapmasak da genel olarak Galatasaray takımı oynadığı her takıma karşı üstünlük kurdu bu zamana kadar.
Bir kaybettiğimiz Konya maçı aslında orada da oyun içerisinde bizim kazanabileceğimiz bir maçtı. Sonlara doğru rakip beraberliği yakaladıktan sonra burada belki ofansif hamlelerimizle de orada rakibe zaman zaman oyunu vermiş olduk ve kaybettiğimiz maç. Devamında zorlu Adana Demirspor maçı. Bu maç baktığımızda pozisyon da veren, pozisyona da giren bir Galatasaray ama bugün özellikle maçın başından itibaren çok net bir şekilde oyuna ağırlığımızı koyduk. Bugünkü oyun bizim istediğimiz, taraftarımızın istediği, hayal ettiği bir oyundu. Burada özellikle Kayserispor'u da tebrik etmek lazım. Yani bu kadroyla gerçekten bu ligde tutundu, oyuncularını kaybetti, transfer yasağı var. Ama onun yanında mücadelesini çok net bir şekilde ortaya koydu. Oyununu her zaman ortaya koydu. Hani zor bir takıma karşı bizim de burada kazanmamız bizim için ekstra bir değer taşıyor.
Sergio Oliveira.
Sergio, ben maçtan sonra da sahada özellikle yanına gidip onu söyledim. Yani muhteşem bir oyun oynadı. Gol atamadı ama gerçekten bugün en iyi oyunlarından birini oynadı. O yüzden özellikle saha içinde yanına gittim, onu söyledim ben de. Tebrik ettim. İnşallah bunu devam ettirecek o da.